Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı. Dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. yedi F sınıfı öğrencilerini Cumhuriyet konulu oratoryoyu sunmaları için sahneye davet ediyoruz.
Düşmanlarımız parça kafalarını boyun vatanı, anlayamadılar bu toprakları dik topraktan kolay. Vatan için bıraktık göğsümüzden kanı, Cumhuriyeti böyle kurdu. Asker yoktu, silah yoktu, para yoktu. Kaçmadık cepheden, yılmadık düşmandan, çiğnetmedik vatan toprağını.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Yakışmazdı bize esaret, damarlarımızda çeltik kandan aldık cesaret. Düşmanları bastırmadık toprağımıza nihayet.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Açlıkla, sefaletle mücadele ettik yetmedi. İçimizdeki hainin ümitlerini tükettik.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Düşman saldırdı birçok cepheden, silahsızlık, silah yaptık tavadan pencereden.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Tarih ardından Anadolu kahramanı pişman ettik her birini.
Cumhuriyeti böyle kurdu. Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin önderi, arkasında binlerce gönüllü neferi. Kurtardık ellerinden Çanakkale, Afyon, İzmir'i, Cumhuriyeti böyle kurdu.
Destanlaştı cephede Mehmetçik, küllerimizden doğduk bir daha. Bir öldük, bir dirildik,
Cumhuriyeti böyle kurdu. Vatan için, millet için, bayrak için korkmadan ölüme koştuk. En zor günümüzde düşmana karşı coştuk. Cumhuriyeti böyle kurdu.
İlk hedefimiz Akdeniz. Ya istiklal ya ölüm parolamız oldu.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Mermi taşıdı cepheye ellerimiz, tarlalar güzülderdi sanki yüreklerimizde. Esaretin prangası bileklerimizde.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Vatan dedik bu topraklara, vatan ettik, suladık her yanını kanla. Yüreğimizde kocaman bir imanla.
Cumhuriyeti böyle kurdu. Sonradan öğrendiler, Çanakkale geçilmez dediler. Geçit vermedik, göğsümüzü kutsal siperler. Cumhuriyeti böyle kurdu.
Laz, Çerkez, Kürt demedik, tepemizde başka bayrak istemedik. Elimize ne varsa askerimize gönderdik.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Samsun'dan bağırmış Anadolu'ya girdi. Genç yaşlı kadın erkek silaha sarıldı.
Cumhuriyeti böyle kurdu.
Kanımızda vardı özgürlük ateşi. Ne fark eder ki düşman, üç beşi. Karşımıza ne varsa yıkıp geçtik. Cumhuriyeti böyle kurduk.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.